Fantom'a ait bir dik süpürge, cihazın çalışmadığı şikayeti var. Hemen ön kontrollerimizi yapacağız. Öncelikle bu kabloyu buradan bir söküyorum. Düğmeye bakıyorum. Burada bir anormallik, bir hissiyat farklılığı var. Neyse. Kablo dip taraftan biraz aşınmış. Onu şimdi size göstereceğim. Şu kabloyu biraz daha açıp fişe takmak istiyorum. İşte kablonun dip tarafı biraz aşınmış. Bu kısmı yeniden bağlayacağız içeriden. Cihazı fişe taktığım zaman bir çalışıp bir çalışmamazlık yaptı. Hani çoğunlukla çalışıyor ama direkt çalışmamazlık gibi bir durumu yok. Şimdi yani bir yerde temassızlık var. Belli ki kablodan mı kaynaklı yoksa düğmeden mi kaynaklı ona bakacağız. Üstündeki bütün vidaları söktüm. Motorun kontrollerini yapıyorum. Öncelikle kömürlere bakıyorum sıkıntı var mı diye. Kömürle ilgili bir problem yok. Detaylı olarak bir etrafı inceliyorum. Herhangi bir anormallik arıyorum. Yok. Tamam. Kablo bağlantılarımızı içeriden yaptıktan sonra düğme tarafını çıkartıyorum. Üst taraftan söktüm. Düğme tarafının uçlarının ark yaptığını görüyorum. Çünkü düğme en son basmada algılıyordu. Bunu anladım. Onun için ya direkt düğme değişimine gidilebilir ya da direkt düğmenin içi sökülüp tamir edilebilir. Bunun için düğmeyi yanlardan kastırarak biraz yukarıya doğru çıkartırsınız. Bu parçayı içeriden çıkartırsınız. Ark yapmış siyah bölgeleri temizlersiniz. Tabii ki bunlar fişte takılı değilken yapılacak işlemler. Daha sonra parçayı bu şekilde doğru şekilde yerine koyacağız. Bu şekilde hareket edecek gibi olacak. Daha sonra da bu siyah parçayı, düğmeyi bu şekilde üstüne bastırıyoruz. Ben şimdi kamerayı sabitliyorum. Bastırıyorum ve yerine oturtuyorum. Daha sonra da tekrardan bir kez daha bastırıp düğmenin komple yuvasına oturmasını sağlıyorum. Testlerini yapıyoruz. Cihaz çalışıyor. Arkadaşımıza hayırlı olsun.